Herkese merhaba arkadaşlar. Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Ben Vahap Topkaya.
Ben Samet Bulutlu. Bugün vlog çekeceğiz. Bugün ne yaşarsak her şeyi göreceksiniz. Değil mi lan?
Aynen öyle arkadaşlar.
Ses lan.
Buna çok bozuluyorum işte.
<laughs> Yine yaptı yapacağını sabah sabah.
Bugün arkadaşlar
Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
videolar çekeceğiz. İşte şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Şu an kuzenimle birlikte sabah kahvaltısı yapıyoruz arkadaşlar. Çok değerli bir arkadaşımız gelecek yanımıza. Şu anda onu bekliyoruz. Hadi görüşmek dileğiyle.
Oğlum yeter lan, dur lan. Arkadaşlar Vahap durmuyor.
O kadar para verdik lan. Durmam tabii. Manyak mısın? Giderken tabak çatalı falan da alacağım.
Kalmadı bir şey. Bırak bırak.
Bu devirde bir zeytinin bile değeri var oğlum.
Kaç para verdin sen şimdi masaya?
1500 lira.
Ananı avradım. Ben şu çatalları da alıyorum, eve götürüyorum diyor.
Anasının
Çay mı doldururlar?
Tokat sesi çok güzel oldu kanka. Bir de sırtına vurayım ya. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Ağlama lan. Oo. Elektronik sigaralar almışız. Oğlum o ne lan öyle? Pembe. O ne oğlum?
Ne var ayol?
Sen yakında kendini de parmaklatırsın ha. Orospu musun oğlum sen? Aferin ya. <laughs> Barbie filmine gittin mi lan, doğru söyle.
Yok lan, ne işim var?
Ben gittim ama.
Bu arada bu Vahap'ın da arkadaşlar bana hediye etti.
<laughs>
Aynen aynen. Aynen.
Vallahi arkadaşlar geçenlerde bir markete gittim. Küçük bakkal marketlerden bahsediyorum. Bakkala. <laughs> Oraya gittim arkadaşlar. Oradaki esnaf abi, bizim çok tanıdığım bir abi dedi ki elektronik sigaralar sordum ya dedi, benim bir tane elimde var dedi. Müşteri sadece açtı dedi. Sonradan vazgeçtim dedi, elimde kaldı. Dedi, sana dedi, bana dedi, ucuz bir fiyata vereceğim dedi. Ben de aldım. Dedim Samet sana getireyim dedim, kullanırsın, benim hoşuma gitmedi dedim.
Almış. Hayvan gibi de çekmiş, yakmış.
Yok oğlum iki kere çektim lan. Gerçi ben kullanmayı bilmiyorum.
Yanmış o.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar, yapacağım esprinin ta anasını anladım.
Oğlum keşke Mustafa'yı da çağırsaydık lan. Ne güzel bize bir sürü yalan söylerdi. Rezil ederdik burada ama. <laughs>
Sami gelmedi arkadaşlar hala.
Aynen arkadaşlar, kahvaltıyı yaptık. Midem duba gibi oldu. Öyle bir yedim ki arkadaşlar, ben gece vardiyasından çıktım. Ben çalışan hani 3 vardiya çalışıyorum.
Buraları hep keseceğim.
<clears throat>
Kim orada gece vardiyasında oldu?
Arkadaşlar gece vardiyasındaydım. Vlog çekmek için çıktım buraya geldim yani, daha uyumadım. Yani sizler için, sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Falan filan yani.
Ya keserim ya hızlandırırım buraları.
Siz ne yapıyorsunuz? Konuşsanız oğlum. Neden arkadaş? <laughs> Bu arada Sami hala gelmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalda rehavet çok fazla yok. Kanalı kapatmayı düşünüyoruz. <laughs> Daha kapatırız. O değil de şaka maka abone olun arkadaşlar. O kadar izliyorsunuz ya.
Arkadaşlar abone olup ve like atmayı lütfen unutmayın. Bizim için çok önemli bakın. Kendi imkanlarımızla burada bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Sus ya. Selam.
Bu arada ben bugün bu kafeden çıkmayacağım, haberin olsun ha. 1500 lira para verdim oğlum. Akşama kadar bu çayı 1500 liralık çayı içeceğim burada.
Arkadaşlar kahvaltı, serpme kahvaltı sınırsız çay 1500 liraydı. Gelmez olaydık. Çıkamıyoruz, gitmiyor buradan.
Manyak mısın oğlum? Bir çay ne kadar biliyor musun? Bu çayın parasını çıkaracağım abi ben buradan.
Diyor ki niye garson başka masalara bakıyor, bize bakması lazım.
Hayatta yani, hayatta abi ben o kadar para verdim.
Her şey çok pahalı arkadaşlar.
Aynen bayağı pahalı arkadaşlar.
Geçen karıya git.
Vay amına koyayım ya.
Allah belanı versin.
Onu burada söylemeyecek.
Versin sen.
Hayat çok pahalı arkadaşlar. Bugün bir şişme kadın almaya çalış. Nereden baksan 2000 liradan başlıyor. Çok pahalı.
Oha, ne diyor?
Artık pahalı yani, o da pahalı artık. İnsanlar artık ona da gidemiyor. Elizabeth'e devam.
Hacı Şakir 70 lira olmuş ya dörtlüsü. Biz neyi ne yapacağız yani?
Nereye sıçacaklar ya?
Geçenlerde ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Samet'le dedik bir üzerimizdeki musibet gitsin. Hamama gidelim. Samet'le orada bir tane hamam var. Tamam abi girdik hamama. Hamamın havuzu kapanmış. Sorun değil. Gidelim hamamda işte keselenelim falan, masaj yapalım bilmem ne. Abi bir gittik. Ya, sabun yok. Kese yok. Paraydaymış. Tamam olur dedim. Parasını vereyim. O da yok. Oğlum dedim nasıl bir yere geldim?
Ananı sikeyim, güneş kafamıza düştü.
Bana amına koyayım.
Bana ne amına koyayım?
Sonra dedim ki işte böyle böyle.
Bu tarafta.
Neyse kanka dedim şurada sabun var, o sabunla dedim bir şeyler yaparız dedim.
O da başkasınınmış amına.
Abi başkasınınmış o sabunda. Ondan sonra bak şans diyoruz ya abi, şans. Şu bildiğimiz giderler tıkanmış. Bütün pis sular bizim ayağımıza geldi. İki tane de adam soyunmuş orada.
Ne diyor?
Dedim herhalde bunlar bizi sikecek amına koyayım.
Çırılçıplaklar amına. Anadan ürüyen ya.
Çırılçıplaklar. Sonra çıktık abi. Samet zaten resepsiyona şikayet etti. Abi dedik. Bak biz burada yabancı değiliz. Sizin başınız belaya girmesin diye kavga etmeyelim. Abi nasıl bir cenabetlik içerisindeyiz ya. Ya hamama gittik ya, kırklanmaya gittik. Allah nasip etmedi bize.
Evet, 1B sınıfından Vahap Topkaya'yı dinlediniz. <laughs> Neyse, şimdi biz Elsiva'ya gidiyoruz.
Öğretmenim.
Sami'nin donu düşüyor. Ay pardon. Benim donum düşüyor. <laughs> Harbiden düşüyor bu arada. Göstermeyeceğim. Heveslenmeyin.
Ay götüm.
Donum düşüyor. Donumu şimdi bağlamak için gidip kemer alacağız. Vahap'a da bir tane çanta alacağız. Beni kıskandığı için. Değil mi Vahap?
Elsiva'da görüşürüz arkadaşlar.
Ne yapayım? İyi tamam, ne yapayım abi, ne yapabilirim?
Yarra yedin.
Onun var, benim niye olmasın abi?
Evet. Görüşeceğiz arkadaşlar biraz sonra.
Sami daha önce Ejderha ile birlikte oldun mu kanka?
Senin tövbe estağfirullah.
Evet arkadaşlar, şu anda AVM'den çıktık. Başımıza gelmeye kalmadı maalesef. Adamlar bize video fotoğraf çektirmiyorlar.
Ağzına sokma.
Biz de ufak ufak videolar çektik. Sizlere gösterdik zaten. Yasakmış yani, bilmiyorum. Orada bir sürü insan video çekiyordu.
Şu AVM.
Güvenlik evet.
Burası arkadaşlar.
Sürekli olarak gelip bizi uyardılar. Sürekli ya dedik ya 5 saniyelik videolar çektik yani.
AVM'nin ismini göstermek falan yasakmış arkadaşlar şu meydan AVM'nin. Yasakmış. O yüzden de çekim yapmasanız olur mu? Falan. Lan sen kimim lan ben? Ha? Her yerde çekim yaparım. Bağcılar da bizi
Çalıştırmayacaklarmış bizi.
şey yaptırtmayacak.
Çalıştırmayacaklarmış bizi. Kimse eyvallah yok. Sen bana yol vermedin mi? Kimse eyvallah yok. Sami çöplerin içinde ne yapıyorsun lan?
Benim
Çöpleri karıştırıyor amına koyayım. İyi Sami ne yapıyorsun orada?
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın?
Görünmüyor. Gel buraya.
Bizi kovdular ya.
Bizi dövdüler abi.
Dediğin zaman.
Bizi dövdüler dediği zaman gittim pezeveklerin elinden kurtardım
Ne diyor lan bu?
Bilmiyorum sikerim seni ha.
Aslan.
Ha doğru.
Kanka ben ileriye oturayım. Diyeceğim gelin buraya, siz niye çekiyorsunuz?
Kısa bir video var arkadaşlar, onu çekeceğiz. Sesimi hemen basa aldım, ben konuşuyorum çünkü. Bir tane abi bizi çağırıyor, bir saniye arkadaşlar.
Aa, bunlar annen evde mi değil mi ya?
Aynen biziz abi.
Ne işiniz var oğlum burada, hep aynı muhabbet.
Baba, babacığım. Peki ben bunu Fidan'a nasıl söyleyeyim? Ne derim ben ona? Aman tanrım.
Sizi amına koduklar.
Olmuyor ki öyle. Öyle olmayacak ki.
Sami. Sami. Siktir git ya. Ben adama. Evet arkadaşlar, şu an çok yorulduk. Çekimlerimiz bugün çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Çok yorulduğumuz için şu an bir kafeye geldik. Çayımızı çorbamızı içiyoruz gördüğümüz gibi. Yani bu işler kolay değil biliyorsunuz, yeni başladık biz bu işe.
Ya ne anlatıyorsun oğlum?
Bak ben bu çocuğu sikerim ha!
Hesap kimle çekeceğiz?
Aynen arkadaşlar, hesap kimde çıkacağız, kime çıkarsa.
Evet.
Ben tahmin ediyorum ki Vahap abiye çıkacak.
Vahap'ın bir tarafları kaşınmış.
Aynen.
Aynen arkadaşlar.
Hesap kimde çekelim dedi.
Benim bugün var ya şans.
Evet Samet kime çıkar?
Büyük ihtimal bana çıkacak.
Ben Vahap abiye çıkacağını düşünüyorum.
Benim bugün şansım hiç yaver gitmedi. Bugün kötü başladım. Bence hesapla bana girecek.
Kesin bana çıkacak arkadaşlar.
Vallahi bana çıkacak.
Kesin.
Ben inanıyorum Vahap abiye çıkar.
Bak, bak şansa bak, bak. Tabağı görüyor musun? Yapışmış bırakmıyor. Bana çıkacak ha.
Belli olmaz arkadaşlar.
Yok abi bana çıkar.
Belki bana da çıkabilir.
Videonun sonunda hesabı ödeyeceğiz zaten. Artık kime girerse, yani çıkarsa. Artık bana mı çıkacak, Samet'e mi çıkacak, Sami'ye mi çıkacak? Bakacağız ve göreceğiz.
Kartta para yoksa arka tarafa çekmesinler.
Anasının
<laughs> Oğlum bu var ya, Sami biz böyle saf temiz bir çocuk biliyorduk. Şam şeytanı lan bu.
Mekan sahipleriyle konuştuk. Sıkıntı etmediler. Zaten biliyorlarmış. Bizi tanıyorlarmış az çok. Tatlımız da geldi.
Aklımıza geldi. Teşekkürler kral.
Çok fazla yemek yediğimiz için bir tane söyledik. Bunu da büyük ihtimal bitiremeyiz herhalde.
Yani oğlum bu Sami ne olmuş lan böyle?
Sami.
Sabahtan beri bana piç diyor lan. Piçtir piç.
Ama açıldı, rahatladı.
Aynen rahatladı.
Evet.
Senin yüzünden oğlum ben dedim sana ya çocuk. Oğlum bununla takılma takılma. İki yakan bir araya gelmez bak.
Ne?
Mustafa diyor bak sana benzemez oğlum.
Bana mı benziyor?
Bunun Mustafa diye bir arkadaşı var.
Evet.
10 tane şey söylüyor. 9 tanesi yalan, bir tanesi de şüpheli.
Mustafa sana taktı ha, haberin olsun.
Ben taktım abi Mustafa var ya sana, ben sana söyleyeyim var ya sana büyük bir kışkırtma yapacağım Mustafa, haberin olsun.
Ama dislike atma, sıçarım abi.
Hazırlıklı ol. Sonradan ben bilmedim, duymadım bilmem. Hiç ummadığım bir anda Mustafa sana kışkırtma yapacağım.
Bu ne anlatıyor abi ya?
Kafaya koydum.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oğlum ne oluyor? Sabahtan beri bana piç diyor bu ya. Çok güzel videolar gelecek, kışkırtmalar gelecek. Eğlenceli olacak hepsi. Çünkü ikimiz videolarda olacağız.
Hala bir lokma bile almadı enayi, biz bitiriyoruz.
Bana çatal yok mu lan?
Öndeki çatalı göremiyor arkadaşlar.
Yaşlandı ama.
Pamuk.
Yedik, içtik.
Şimdi kart seçmeye geldi sıra.
Evet, hesapları ödeyeceğiz. Pamuk eller cebe. Bakalım kime çıkacak bu? Çıkartın kartları. Oğlum yalandan yapma lan, çıkartsana kartı.
Abi hesabı bize kilitleyeceği için kartı yalandan arıyor.
Al, buldum tamam.
Eline ver karıştır onu.
Hocam buradan birini, herhangi birini seç.
Eline alsın öyle karıştırsın.
Fark etmez. Karıştırıp da seçelim. <laughs> Şimdi
Ananı
Abi kim?
Vahap'ınki.
Vahap.
Tamam. Hesabı orada bir tane de çay ver bana hocam.
Bana girdi arkadaşlar.
Ya dedim bana çıkar ya Vahap abiye.
Ben dedim arkadaşlar bugün kötü başladık, kötü bitecek.
Vahap abiye
Bana girdi. Allah'tan fazla girmedi kanka, ucu girdi. <laughs> Ama bugün gerçekten de güzel bir gündü harbiden yani. Samet zaten kuzenim benim, can ciğer, 33 yıllık dostluk yani. Bak bu zamanda arkadaşlar normalde kardeşin kardeşi kötülük yaptı. Bir zamanda biz kuzeniz yani.
Boş yapma da bugün çok bir hesap yoktu.
Ya sus lan. Ya sus, sikerim ben lan. Çok benziyor.
Hesap büyük olduğu zaman göreceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar
Sami de bugün geldi. Çok teşekkür ederiz zaten kendisine.
abone ve destek olursanız, yani beğeni, yorum. Bu şekilde bize destek olursanız büyük hesaplar, işte büyük yerler, büyük eğlenceler, kışkırtmalar, fışkırtmalar, neler neler.
Kışkırtmalar.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, eğer videoların devamlı gelmesini istiyorsanız, kaliteli bir şekilde videoların çıkmasını istiyorsanız kanala abone olun, destek verin.
Her şey olacak.
Daha güzel içerikler çıkartalım. Sizlere mutlu olun, biz de mutlu olalım.
Çaylarımızı içelim, geri döneceğiz. Dostlar burada da bir video çektik. Ekipmanları topluyorlar Vahap'la Sami.
Mikrofon kapalıydı bu arada.
Evet az önce bir daha çektim bu sahneyi de mikrofon kapalıydı.
Yok lan, kapalı.
Yo açık açtım.
Açmışsın. Muhabbetler karıştı.
Boş konuşuyor ama. <laughs> Bundan sonra ağzımda cağara var, bir sakatlık çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bugün bir vlog çektik. <laughs> Vlog bugünlük bu kadardı. Titriyor şu an bakın. Çok kaldırınca titriyor ama şöyle tuttuğum zaman gene titriyor.
Şu an evlerimize siktir olup gidiyoruz arkadaşlar.
Gimbal alacağız arkadaşlar, alacağız. Bu titremelerin hepsi kaybolup gidecek ileride. Bugünlük bu kadardı videodan. Alttan çektik. Üstten çektik.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Götten çektik. Yani çekmediğimiz yer kalmadı arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir şurası kaldı bakın. Heh, orada çektik. Böyle işte arkadaşlar. Yani vlog videomuz bitti. Kuzenler kanalına abone olun. Daha heyecanlı, daha eğlenceli, daha böyle insanları rahatsız edici, daha manyak şeyler çekelim arkadaşlar.
Annen evde mi?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Ben de söyleyeyim oğlum. Kanal benim kanalım.
Doğru. Doğruş.
Benim emrim.
Bağırıyor arkadan. Ama ne oldu? Profesyonel mikrofon olduğu için onun sesini almıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.
Çüş.